Böyle börekler, çörekler, kekler böyle havada uçuşuyor zaten. Bir de şey vardır, çekirdek alınır böyle bir kocaman. <laughs> Tuzlu tuzlu oturulur, bütün paket bitirilir. Kola olsun, işte ne olsun, işte ice tea olsun artık bilmiyorum ne içiyorsanız. <laughs> Ben çok uzun zamandır tüketmiyorum, biraz unutmuş olabilirim. Bence pikniklerde yapılan en büyük hatalardan biri makro besin dengesine önem verilmemesi. Karbonhidratları yerken unutuyoruz su içmeyi. Suyu yani söylemediğim bir video var mı? Bence yok diye düşünüyorum. Yani her videoda değiniyorum. İçelim sularımızı. Suyum burada. <laughs> Açıkçası gayet güzel buluyorum ben. Böyle illa sağlıksız atıştırmalıklar olacak diye bir şey yok. Marketlerde böyle iyice gezerseniz az koymayayım. Barış şöyle bir bakayım bana. <laughs> Bu ne diye. Şöyle evet birazcık daha koyayım. İşte mesela proteini nereden geliyor? Karbonhidratı nereden geliyor? O içindekiler kısmı o yüzden bizim için çok önemli. Buna dikkat ederseniz sizin için çok iyi olur.